Merhaba arkadaşlar. Bugün Tercihim Eskişehir kapsamında ilk videosu olan Pilot Bölüm Endüstri Mühendisliğini tanıtacağız. Ben bölümümüz yeni mezunu Zanyar Büyüksu.
Ben de bölümümüzün yeni mezunu Esin Ezgi Ersoy.
Bugün endüstri mühendisliğinin aslında ne gibi avantajları var? Eskişehir Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinde okumak bizim için ne ifade ediyor? Ne gibi dezavantajlara sahip, ne gibi avantajlara sahip şehir, Eskişehir ne gibi avantajlara sahip, kampüse ulaşım nasıl gibi farklı farklı başlıklardan bahsedeceğiz. Yeni gelecek olan arkadaşlarımıza da bir öncü niteliğinde olmasını umduğumuz bir video olacak diyebilirim. İlk soruyu ben izninle sana sormak istiyorum Esin. Neden Eskişehir Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü?
Ben tercih yapacağım zaman aslında ne okumak istediğini bilen şanslı insanlardan birisiydim. Puanım geldikten sonra bu bölümü farklı hangi üniversitelerde okuyabiliyorum? Aslında ilk olarak bunun araştırmasını yapmıştım. Ardından üniversite karşılaştırmasını yaparken en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi şehir nasıl, şehirde ulaşım, yaşam şartları nasıl, ardından üniversite nasıl, üniversitenin hocaları ne kadar donanımlı, bana neler öğretecekler, ders içerikleri nasıl, ilgimi çeken dersler var mı gibi araştırmaları yapmıştım. Ve ardından Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin gerçekten birçok avantajı olduğunu fark ederek, çok severek de bu bölümü yazdım diyebilirim. Sen nasıl tercih yapmıştın?
Ben de benzer kriterlerden yararlanarak aynı zamanda burada biraz aslında tercih yapacak adayın kendisini ne kadar tanıdığıyla ilgili bir husus da var. Eğer çok yönlü bir kişiyseniz ve sayısal yönünüz kuvvetliyse bunu aynı zamanda sözel yeteneklerinizle de destekleyebildiğinizi düşünüyorsanız ben endüstri mühendisliğinin biçilmez kaftan olduğunu düşünüyorum. Çünkü endüstri mühendisliği bölümünde aslında sadece sayısal ve teknik yeteneklerinizi kullanmakla kalmayıp aynı zamanda iletişim becerileriniz, analiz yöntemleriniz, ikna kabiliyetleriniz, içerisine bir sürü sözel yeteneğin girdiği alanlara da hitap etmek zorundasınız. Yelpazesi bir hayli geniş. Zaten sektöre de baktığımız zaman aslında bizim meslektaşlarımızın farklı sektörlerde, farklı rollerde yer aldığını görebiliyoruz. Aslında bu adayın kendini tanıma süreci eğer tercih döneminde bir şekil almaya başladıysa, yani aday kendi özellikleriyle ilgili bazı konularda yatkın olduğunu fark ettiyse, endüstri mühendisliği çok yönlü adaylara hitap eden, kendisini sadece tek bir yönde sınırlamak istemeyen, mümkün olduğunca geniş bir bakış açısına sahip olacak adayların bence ilk öncelikli tercihlerinden biri olabilir ve Eskişehir Teknik Üniversitesi de şehrin imkanlarından dolayı az önce Esin senin de bahsettiğin gibi, yani burada Eskişehir şehri zaten öğrencilik denince akla gelen ilk şehir. Şehirde sadece 3 tane üniversite var ve bunların hepsi devlet üniversitesi, hiçbir vakıf üniversitesi yok.
Öğrenci nüfusu belli alanlara yoğunlaştığı için etrafınızdaki herkes öğrenci ve en azından yakın zamanda öğrenciydi. Yeni insanlarla tanışma fırsatınız oldukça yüksek, tanışma ihtimaliniz oldukça fazla. Şehrin herhangi bir yerinde yeni insanlarla tanışıp üniversite hakkında, bölümler hakkında fikir edinebileceğiniz onca imkan var. Bunlar benim etkenlerimden bir tanesiydi. Ben iyice araştırmıştım. Ve gelecek adayların da bunu yapmasını tavsiye ederim açıkçası.
Söylediklerinden bence en önemli olanlardan birisi de şu, geniş bir yelpazesi var endüstri mühendisliğinin. Bu geniş yelpaze içerisinde aslında eğitim içeriği olarak da gerçekten okuldan okula göre farklılık gösterebiliyor. Bazı mesleki derslerden aslında bunları çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. Üniversitelerin mesleki derslerine bakarak sizin ilginizi hangileri çekiyor, bu dersleri alabiliyor musunuz, seçebiliyor musunuz, bunlar üzerinde ilerleyebiliyor musunuz ve bu yelpazeyi kendi istediğiniz şekilde daraltabiliyor musunuz? Aslında bunlar bir endüstri mühendisi olarak sizin için önemli olacak kriterler diyebilirim ben. Ve bu konuda bence bizim okulumuz da gerçekten öncü konumda yer alıyor. Birçok üniversitede olmayan ve gerçekten dünyanın, yani global anlamda önemli belirlediği bazı konular üzerinde durulan çok önemli derslerimiz var. Ve bu dersleri ben seçtim, aldım ve çok da memnun kaldım. Ve bu dersleri veren Türkiye'de sadece 2 okul var.
Ya buna ekleme yapmak gerekirse aslında burada dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de şu. Genç lise mezunları olarak üniversiteye girerken beklentilerinizin aslında şu yönde olması gerekiyor. Siz lisans eğitiminizi aldıktan sonra tamamen bütünüyle bütün kompakt bir mühendis olarak haline kolay kolay gelebileceğiniz çok doğru bir şey olmaz. Yani bunun garantisini kimsenin de vermesi çok öngörülebilir bir şey değildir. Fakat endüstri mühendisliği bölümü nezdinde konuşmak gerekirse sektördeki çoğu alandan, yani bir gün kendinizi simülasyon çalışmaları yaparken başka bir gün bir algoritma geliştirirken bulabilirsiniz. Tam tersine bir iş etüdü aslında yapılırken diğer tarafta bir üretim planlamasının ortasında kendinizi bulabilirsiniz. Her bölümün ilgili olduğu her alanla ilgili ve bağlantılı olduğu her alanla ilgili aklınıza bir tohum ekiliyor aslında bu bölümde. Ve siz hangi tohumu filizlendireceğinizi, hangisini sulayıp büyüteceğinizi kendiniz belirliyorsunuz. Aldığınız mesleki seçmeli dersler ve yaptığınız projeler doğrultusunda. Bunun imkanının verilmesi aslında bölümü özelleştiren şey bizim için. Bunun da diğer üniversitelerde aslında, çünkü bizim de arkadaşlarımız oldu. Lisede beraber okuduğumuz, üniversitede iletişimimizi koparmadığımız. Onlarla konuştuktan sonra sizin aslında ne gibi avantajlara sahip olduğunuzun farkına varıyorsunuz diyerek bir sonraki konuya geçmek istiyorum ve hemen sorumu sana soruyorum izninle.
Tabii.
Şimdi Eskişehir Teknik Üniversitesi 2 Eylül kampüsünün konumuna bakan arkadaşlar belki biraz şehir merkezinden uzakta olduğunu fark etmişlerdir. Kaba taslak olarak, kuş bakışı olarak öyle gözüküyor. Peki bu gerçekten öyle mi sence? Yani bu kampüse ulaşmak, şu gördüğünüz güzel Yası olan, işte sosyal anlamda birçok avantaja sahip olan kampüse ulaşmak gerçekten haritada göründüğü kadar zor mu? Kampüsün ne gibi avantajları var, ne gibi dezavantajları var? Kampüste neler yapılabilir?
Ben buraya küçük bir şehirden geldim ve yani ulaşım olarak gerçekten çok korkarak buraya gelmiştim. Yani üniversiteye nasıl gideceğim, işte hangi otobüse bineceğim, ne kadar sürecek gibi korkularım vardı. Ama burada az önce Zanyar'ın da bahsettiği gibi öğrencilerin çoğunlukla oturduğu ve kendilerine bir habitat kurduğu bazı mahalleler var. Ve bu mahallelerden zaten sıklıkla buraya gelen otobüslerimiz oluyor. Bu otobüslerle de aslında yolculuk bir büyük şehirdeki yolculuğa göre çok çok daha kısa sürüyor. Aslında göz açıp kapayıncaya kadar kampüse gelebiliyorsunuz diyebilirim ben açık bir şekilde.
Burada aslında evet kısa sürüyor ama şurada söylemekte fayda var. Hani şeffaf bir şey olması adına hızlı bir yolculuk süresi var. Otobüsü çok fazla beklemiyorsunuz fakat sınav dönemlerinde ve derslerin yoğun olduğu dönemlerde bu otobüslerin kalabalık olduğunu da söylemeden geçmememiz lazım.
Evet.
Fakat bunlar çözülemeyecek şeyler değil. Kampüse ulaşım söylendiği kadar, görüldüğü kadar zor değil. Yani Kırmızı 4 otobüsüyle biz 10 dakikada geliyoruz aslında. Peki kampüs içerisindeki şeylere gelecek olursak, ulaşımdan ziyade kampüs içerisinde neler var?
Kampüs aslında çok keyifli. Bahar şenliklerimiz oluyor. Mesela okula ilk geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden birisi bence orası. Burada hem okul içerisindeki kulüpleri tanıyabilirsiniz. Hem bizim okulumuza ilgili olan şirketlerin açtığı standlara uğrayabilirsiniz. Hem de çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Burada spor etkinlikleri oluyor, yarışmalar oluyor, konserler oluyor ve bunu yılda aslında 2 kere tekrarlıyorlar. Yani aynı şekilde içeride birçok aktif kulüp var ve bu kulüplerin de etkinliklerine katılarak hem kendinizi geliştirebilirsiniz hem de sosyal ortamınızı genişletebilirsiniz. Bunlardan bahsedebilirim aslında kısaca.
Aynı zamanda kampüs içerisinde spor salonu ve kütüphane imkanları da var. Bu spor salonu sıradan bir spor salonunun aksine içerisinde bayağı zengin imkanlar sunan spor salonlarından bir tanesi. Basketbol, voleybol, vücut geliştirmenin yanı sıra aynı zamanda kütüphanede de şu an akşam 8'e kadar vakit geçirebilmek kaydıyla bulunabilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, istediğiniz kitapları ödünç alıp kütüphanede vakit geçirebilirsiniz.
Burada ufak bir es vermek istiyorum. Şu an yapılan bir yeni kütüphane ve kültür merkezimiz de var. Umarım bu okula gelirseniz sizler bunu deneyimleme şansı elde edeceksiniz. Bize demedik ama onun da çok güzel olacağına eminim.
Hı hı.
Devamında da aslında bahar şenliklerinden bahsettik. Ben bahar şenliklerini biraz daha açmak istiyorum. Çünkü kampüsümüz mimarisi gereği az katlı ve enine büyük binalardan oluşmakta. Dolayısıyla yeşil alanı oldukça fazla. Bolca yeşil alanı var ve bu bahar şenliklerinde de kampüsün her tarafı yeşillik olduğu için herhangi bir yerinde, kocaman kampüsün herhangi bir yerinde isterseniz sessiz sakin bir şekilde, isterseniz sahneye yakın oturarak çok güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Bahar şenlikleri aslında son birkaç yıldır düzenli olarak yapılıyor. Umarız bunun devamı da gelir. Konserler, etkinlikler, oyunlar, çeşitli faaliyetler, sosyal sorumluluk projelerinin bir arada olduğu çok güzel şenlikler oluyor. Peki bir başka konuya geçelim buradan dilersen. Kulüplerin aslında etkinliklerine biraz daha bahsetmek gerekirse, yani endüstri mühendisliği nezdinde ne gibi kulüpler var? Bu kulüpler neler yapıyorlar? Nasıl etkinlikler gerçekleştiriyorlar?
Aslında endüstri mühendisliğinde kariyerinizi belirlemek birazcık zor olabiliyor. En başta bahsettiğimiz geniş yelpaze yüzünden. Bu yüzden firmaları, birimleri iyi tanımanız gerekiyor. Size bu imkanları sunan birçok kulüp var diyebilirim. Kendi etkinliklerinde sizlere firmaları tanıtan, firma içinden gelen gerçekten üst düzey yöneticilerle birlikte hem firmanın neler yaptığını, hem kendi bölümlerinde neler yaptıklarını, hem bir endüstri mühendisi olarak sizin gittiğinizde neler yapabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatan birçok etkinlik oluyor. Bu etkinliklerden birazcık daha aslında kendinizi tanımaya fırsat bulabiliyorsunuz. Neyi sevip neyi sevmeyeceğinizi öğrenmeye fırsat bulabiliyorsunuz. Aktif bir şekilde çalışan şu anda endüstri mühendisliği içerisinde 3 kulüp var diyebilirim. Bu 3 kulübün etkinlikleri de gerçekten hem Eskişehir'de hem de bütün Türkiye'de ses getiren etkinlikler oluyorlar.